Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne güzel bir yer abi bura.
Evet. Karşısı Manyas. Kuş cenneti. Manyas Gölü. Köyün en tepesi, en yüksek yerde. Arabayı bıraktık. Önü sokak. Yerimiz 2444 metrekare iki kat konut imarlı arsa. Burayı alıp hemen plan proje çizdirip buraya hemen evinizi yapabilirsiniz.
Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı, hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç, yolları toz, çamur, evleri kerpiç, o kirli kabukta o en temiz iç, hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı, sevgiyi bulasın yakına gel ki, kalıplar gerçeği göstermez belki, gönül perdeleri sökülsün de gör.
Rüzgar da çok var. Rüzgara karşı durmadı. 2444 metrekare Balıkesir Manyas Hamamlı mahallesinde bu arsa satılacak değerli dostlar. Göl manzaralı, önü tamamen açık, asla kapanmayacak şekilde hayallerinizdeki evi buraya yapabilirsiniz. Arsası da bayağı geniş, 2400. Hani bazı müşterilerimiz şöyle geniş bir arsası olsun diyorlar. Bahçe yapalım, hayvan bakalım, işte bir şeyler ekelim falan, büyük olsun. İşte kocaman bir arsa, 2,5 dönüm hemen hemen. Köyün en üstünde ve en havadar ve en manzaralı, en güzel yeri, elektrik su sorunu yok. Projeyi çizdirip hemen buraya istediğiniz zaman evinizi yapabilirsiniz. Hamamlı Mahallesi Manyas'a 10 kilometre. Yani 10 dakikada İlçe merkezine ulaşıyorsunuz. Köyün güzergah olduğu için, duble yol önünden geçtiği için köyün içerisinden her gün İstanbul arabaları günde bir kere geçiyor. Yani İstanbul'a gitmek isteyenler, İzmir'e gitmek isteyenler bu köyün önünden geçiyor. Böyle bir konumu var. Dediğim gibi saat başı da Manyas'a, Gönen'e ulaşabilirsiniz. Konum olarak güzel. Köyde bakkal var, camisi var. Böyle köyden bağımsız, böyle köyün üstünde kalmış, böyle sakin köyün kenarında bir arsa burası. Daha önce buranın videosunu çekmiştik. Yani tekrar videoyu yeniliyoruz. Yer güzel. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak? Yani bu güzel arsalar niye satılmıyor? Para mı yok?
Yani millet de bilmiyorum, parayı kura yatırdılar ya abi, kur korumaya, ondan oluyor herhalde.
Ha, evet. Kime sorsak para kur korumada. Bilmiyorum artık. Evet. Yerimiz, arsamızın sınırları bakın. Burada bu tarla, üsttekiler tarla. Sürülmüş, sınırı belli zaten. Şu ot olan kısım, bu kurumuş ot olan. Şu ağaç var karşıda. Ağacın oraya kadar böyle gidiyor. Oradan böyle iniyor. Şurada bir ağaç var. Oradan böyle geliyor. Buradan da böyle aşağı iniyor. Şurada, şu arada, şu köşede orada bir arsa var. Orası değil. Böyle buradan böyle ve böyle. Hafif böyle bir L şekli var. Burası kare gibi. Şurada 20 metre falan bir yola cephesi var. 20 metre. Arabayı koyduğumuz yer yol. Bu arsamızın sınırı da, diğer sınırı da burası. Bakın. Burası buradan arabanın oraya böyle iniyor. Bu alan, bu yukarıdaki geniş alan, şu alanlar. Efendim şu köşede orada arsa var. Ama çok güzel bir manzara. Burada yol görünüyor. Çevre yolu ayağınızın altında. Ova, Manyas Ovası ayağınızın altında. Karşıda Manyas Kuş Cenneti görünüyor. Daha ilerisi işte Edincik, Bandırma, o şekilde. Evet. Yer konum olarak çok güzel bir arsa. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak? Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya.
Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, hırsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler? Nerede şimdi sefasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et. Hepsi de senindir, 33 adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın. Sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki. Ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı, kan, kısmen kirpasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya.
Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem, iki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek, yolcunun azığı belinde gerek, İnsanlar insanlık halinde gerek, mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin hacanım, Haydar bilesin, seni bekler soğuk mezar bilesin, ebediyet ötede var bilesin, tek satır yazmaya değmez bu dünya.